Numara 2.
Oo, birileri geldi. Böyle yabancı birileri.
Hiç yabancı ayıp oluyor ya. Hamachi'den
Bayağıdır yoksun yani.
bayağıdır mı? Bir dün gelmek
Hamma açıdan bağlan.
yükledik.
Bağlan.
Hüseyin ya. Minecraft alamıyor musun oğlum ya?
Evet.
Hediye edelim oğlum şu çocuğa.
Sen hediye et lan.
Oğlum 500 TL oyun amına koyayım.
Köpeğe bak.
He. Yok. Aç değilim.
Dur yardım edeyim dur.
Kapat şurayı.
Dur yardım ediyorum.
Hayır öyle gitmeyecek. Bırak git. Çekil git.
Öleceğim, bir tane daha vurursa öleceğim, yapma.
Hayır ya.
Oğlum Survival
Ben düzelteceğim. Ben burayı düzelteceğim. Bekle.
patlatasım geldi ya. Aa, mevcut ağa katıl.
Of. Mert burayı görmen lazım oğlum. Fena şeyler yaptık var ya.
Ben Blaze'lere tarafından öldürdüm. Blaze'lere tarafından.
Envanteri niye almadın Bekir?
Lava düşerek yandım kanka. Bakarsan. Alınabilecek bir envanter kalmadı.
Aa kim var burada? Oba o bakır var lan evinde. Evinde bakır var ama.
Bu ciddi mi ya? Hayır ya.
Hmm.
Mert gelecek mi Mert?
Şifremi unuttum.
Hüseyin. Hala kasıyor.
He.
Hala kasıyor.
Ha vurma vurma. <laughs> Bak. Bir de vurayım mı? Bak. Bak.
Bekir, sen şey buldun mu hiç?
Bak. Vallahi vururum.
Ha.
Ladin ağacı.
Ladin beyaz ol. Ha, kahverengi olan mı?
Evet, orman ağacı.
Bak gel.
Buldun yani.
Ha?
Aa şey buldum.
Oğlum ben de onu aramaya çıkacaktım.
Mavi bir şey buldum beyler. Bu ne mavi bir şey?
Oyunu bitirdiniz mi?
Buldum da almadım.
Oyunu bitirdiniz mi?
Yo.
Niye?
Yere savaşıyor şu anda. Peki be. Senin de evin ne? <laughs> Evin ne şeymiş kanka ya.
Kafanı kıracağım.
Oğlum evi var ya. Adam dua okumuş evinde ya. Bayağı şey çünkü bayağı şey çıkıyor.
Niye ne çıkıyor ki?
Lan sen bu taşlar nasıl yaptın? Taşlar nasıl yapılıyor? Ne ki?
Taşları ısıt 4 tane crafting table'a koy.
4 tane taştan mı oluyor?
Evet.
Yemek atsan Salih.
Ama kırık taş değil, normal taş.
Ama taş nasıl yapılıyor?
Fırından.
Yemek atsan Salih.
Kırık taşı mı? Fırında yemek vardı.
Fırındaki yemekleri ben almıştım.
Şey say bak bir.
Mert gelsene, bize madenci lazım.
Hadi. Hadi. Kırık taştan mı yapılıyor taş?
Yok. Ben madencilik yapmayacağım.
Efendim? Kırık taşı fırına at.
<laughs> Ya
Isıt. Normal taş oluyor.
ben kaydolacağım.
Onları da 4 tane birleştir.
Boş ver ya. Hiç uğraşamam şu an.
O taştan oluyor.
Çok uğraştırmaz mı?
Ne?
Ama çok uğraştırıyor senin için. Onunla yap kaleni. Ama uğraşmak istiyorsan sana kalmış. Bekir,
Ne?
Ladin bulmuştun.
Kadın eve almadım kanka.
Yakınlarda var mı?
Biraz uzak. Öldüm ben gene.
Ya arayalım artık.
Bu sayfada konusunda hatalı üstü geçersiz karakter.
Kanka öldün.
Bla bla bla.
Blaze'ler ya. Kadınları tarif edeyim mi?
Olur.
Gel. Gel benim yanıma. Ortadayım. Az kenara yaparlar lan. Neredesin oğlum?
Tam olarak ne tarafı kalıyor?
Gel buraya eve.
Hangi evden?
Hı.
Bak buraya gel.
Bekir A kimliği parola falan neydi?
Buraya yazdım.
Atsana onları.
Gel gel buradayım bak. Buraya yazdım, Steam'de var. Gel. Buraya bak.
M giriş 1 2 3 MT.
Buradan dümdüz ilerle. Birazcık sol yap. Birazcık soldan ilerle. Tam şöyle ilerle. Köy var. Köyün yanından geçiyorsun, ilerliyorsun. Dağlık bir yer var. Kuş ağaçları falan var.
Hı,
Onları görürsen solda kalıyor.
tamam.
Ama sol tam.
Israr veriyorlar. <laughs> Yani hiç anladın mı lan?
Anladım lan. O kadar mal değiliz. Bu yağmacılar niye böyle dik dik bakıyor?
Onu diyorum ya zaten en baştan beri.
Hala despawn olmamışlar.
Oğlum şey diyor. Geçersiz karakter hatası veriyor. What the fuck?
Niçin?
Şey Salih için şey.
Yani şeyde Hamachi'nin direkt şeyde. <sighs> Yani ya uygulamanın kendi şeyinde ya. Arayüzünde.
Oturum açtın mı?
Açamıyorum işte. Geçersiz karakter diyor.
Üf, garezi var şu an bilgisayarım bana ya.
Burada uğraşacağım. Hadi.
Yap yap.
Bekir evini hazırla dostum. Yıkmaya geliyorum. Tüm taşları alacağım.
Bak sırf senin için kılıç yaparım. Bak ağzına sıçarım senin ha.
<laughs> Oğlum taş lazım.
Bütün boyun sırf senin ağzına sıçarım ha.
Oğlum
Hı.
Taş lazım.
Bekir'in çıkan taşlarını sen al.
Git mağaraya gir ya. Maden yap ya. Köpek.
Ya da bir evin altına maden yap.
Hayır oğlum
O zaman benim evimin altında adam amına koyayım.
evin altında maden falan yapmıyorsun. Gidiyorsun. Dinle beni. Gidiyorsun madene giriyorsun. İstediğin kadar taş alıyorsun orada.
Ananın. Tövbe tövbe.
E bu dağ gördükten sonra ne yapacaktım? Oğlum altın giymiş zırh var lan. Şey zombi.
Altın giymiş zırh var.
Zombi işte.
<laughs> Altın
Hı.
Altın giymiş zırh.
giymiş zırh var.
<laughs> Zombi zombi.
Oha o ne oğlum? Öyle bir şey mi vardı oyunda?
Bize madenci lazım.
Kanka dağ görünce ne yapacaktı?
Daha görünce sol yapıyorsun. Biraz o taraflarda kalıyor.
Tamam.
<laughs> Nasıl yol tarif ediyor ya? Mert gelemedi mi? Mert hadi şunları trolleyek artık gel de.
Ya bilgisayarı kıracağım şimdi.
Sen ne yapıyorsun?
Gel şuna.
Kanka bir tane daha dağ çıktı.
<laughs>
<laughs> Sen yanlış yere gidiyorsun bence.
Ne buluruz ya. Yalnız koordinat tarifim yok benim. Evi nasıl bulacağım onu düşünüyorum.
Kanka bu şey diyor, komut dizisi hatası veriyor. Bunu nasıl çözeceğim ben?
Hatayı at.
Ne?
Hatayı at fotoğrafını.
Bekle bir daha verecek. Oğlum şifremi resetledim. Girilmiyor şu an. Al.
Evet dedikten sonra oluyor oğlum. Bizimkinlerde de aynı hata oldu. Evet deyip devam ettikten sonra düzeliyor.
Oğlum katılım. Tamam işte.
Salih sen ne demiştin kanka, ben bunları yapmam mı gerekiyor?
Aha.
Orada benim orada yaktıklarımı alma.
Kırık taşları ısıtacaksın işte ya.
Aha, nasıl sıçarım seni?
Oğlum kömür yok mu hiç?
Odun kullan.
Hı, tamamdır.
Ormanı yık.
Direkt Minecraft'a giriyoruz değil mi? Versiyon ne?
1.24.1 miydi? 4 müydü? 4 4.
Son versiyon mu?
Son versiyonun bir önceki.
Oğlum Snapchat'ta oynasaydık ya Snapchat'ta. <laughs> Mükemmel olurdu. Dispenser'la yukarınızdan bir şey geçiyor böyle bombardıman. Şöyle diyorum 1.21.5 değil mi?
4.
Deme ya. Ya son sürüm oynamıyorsunuz. Yeni yükleme.
Canımız öyle istedi. Sana ne?
Aa.
Sen öldün.
<laughs> Senin yeraltı madenini patlatacağız. <laughs>
Madem mi yaptı bir de? Oo.
Ben bir madene gireyim de Mert gelmeden.
Şu an Bekir'in evini merak ettim.
Yapamadım ki gerizekalı. Sömürdü evimi.
<laughs> Ev Kürdistan olmuş.
Gülüyor bir de.
Nasıl geri dönüyor o zaman?
Oğlum yardım ettin lan.
Ona ben bir yardım edeceğim şimdi.
Dur dur ben hepinize yardım edeceğim şu an. Bir oyunu bitireyim.
Ya oyuna gelmeden oyunu bitireyim.
Çok oyunculu. Bağlan. Tamamdır. Dünyaya katılıyor. Şimdi beni kim şeyden spawn'dan alacak?
Dünyanın sonu geldi. Gel gel. Gel gel arkandayım.
Bu ne lan?
Gel gel. Bak buradan nereye gidiyorsun?
Fidanlar ne? Fidanlar ne kanka? Arkandan bir şey geliyor. Öldür şunu.
Bak şuradan ilerle şurası.
Beraber gideceğiz bekle.
Gel madene gelelim gel.
Az, az gelişim.
Boş ver. Boş ver evi.
Yemeğim yok oğlum. Yemeğim sakin.
Gel gel.
Kaçıncı gündesiniz? Kaç saattir oynuyorsunuz? Gün görünmüyor lan.
Tut. 10 tane ekmek at. Gel peşimden.
Değil görünmüyor. Bekle.
Paranı verdim gel peşimden.
Siyah benzemiyorum ama sen bilirsin.
Madenlere ben girdim gel.
Al. Şimdi sen bana niye söylüyorsun?
İlerideki madenlere gireceğiz. Orada bir tane büyük İbnelik yapma daha şeyden.
Adamım ya. Zenci olmuş.
Aa, o bir tane o ev var burada.
Yürü, yürü lan.
Vurma lan vurma.
O ev var.
Madene yürü. <laughs>
Sen kostümünü görüyor musun?
Evet. Benimkini mi? Benimki çok iyi.
Adolf Hitler.
Buraya girelim mi? Burada bir şey var mı?
Dur lan ben Bedrock'ta değiştirmiştim.
Tamam gel buradan devam et.
Gel girelim. Şeyin var mı kömür?
Yok yok gel. Gel, gel buradan girmedim.
Gel gel. Gel girelim oğlum ya.
Oğlum burası küçük gibi ya.
Demirse çekip çıkarız.
Gel gel.
Gel gel aşağısı uzanıyor.
Donuyor mu?
Devasa geldi. Aşağı atlama gözünü seveyim.
Boş. Bir an gidiyordum. Bu arada envanter falan hiçbir şey koruması yok.
Güzel işte.
Hiçbir hile de yok. Zombi geliyor.
Ya şunu öldürür müsün?
Tabii kardeşim, başka bir isteğiniz var mı?
1 milyon dolar.
Tabii.
<laughs> Oğlum ne güzel düştün lan.
Bilerek atladım oğlum.
Oğlum crafting table'a sağ tıklamıştım. Gözümün önünden bir şey geçti aşağı doğru. <laughs> Korktum.
Aa oğlum burası cidden uzanıyormuş, gel.
Bir.
Biraz büyük gibi.
Oğlum sen Minecraft Pro'suna ne diyorsun ya? Minecraft Pro'suyum ben.
Ne yapıyorsun?
Eşya yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Kanka arkandan zenci mi kovalıyor? Hadi gidelim.
Evet.
Gel. Dünya niye bu kadar açık lan? Apaydınlık.
Allah belanı vermesin. Kanka.
Ben dünya kaç günlük? F3'ten görünüyor, bende görünmüyor.
Ya ne bileyim ya. Öleceğim bu arada.
Burada da ölme bir zahmet.
Oğlum prosun diye seni yanımıza almadık mı?
Ben proyum zaten. Ölme bir zahmet diyorum zaten. <laughs> Kanka buraları hep delip geçmişsiniz.
Buralara hiç girmedik.
Amatis mamatis.
Nereye gittin?
Bok girmediniz. Meşale var oğlum burada. <laughs>
Bir dakika, o benim girdiğim yere mi bağlı? Aa evet.
Ben Nether'a gidiyorum şu an. Hadi bay bay.
Ölüyorum. Aa, yardım et lan.
Ölme. Gel yanımda dolaş oğlum. Çalma ağzına sıçarım. Gelsin patlasın bırak. Ne yapıyor lan bu? Bekir. Oğlum adam beni görmezden geldi lan.
Kılık yaptı sen.
Sen siyahsın.
Crafting'im vardı değil mi?
Var. Tam geri çekil.
Ben balta da yapmadım ya.
Al.
Oğlum tut şunları bir.
Tam sen geri çekil. Bende var.
Şunu.
Bebek zombi sesi alıyorum. Info var geldi, ben kaçıyorum.
Geldi geldi.
Bekir ölüyorsun.
Öldürdüm.
Ha.
Chicken Jockey.
Oğlum siz hiçbir şey yapmadınız mı? Kaç saattir ne oynuyorsunuz?
Daha yapmadık oğlum. Öylesine evler falan. Oğlum biz yavaş oynuyoruz.
Niye?
Sonumuz öyle. Oğlum zevkini çıkarta çıkarta.
Gel Nether'a gidiyoruz. Gel.
Hayır ben Nether'a gittim, yolu var.
Bana ne? Tamam o zaman. Biraz elmas set çekip gidelim.
<laughs> Oğlum şuradan gidelim.
Nether'da ne yapacaksınız oğlum?
Neyse oradan gidelim. Enayi.
Kanka ben kayboldum.
Kaan ne kadar demirim var?
Oy.
8.
Bir sürü demir buldum lan.
Ne kadar demirim var Bekir?
8 dedim ya.
Şu mağarada bir olsa var ya.
O kadar al. Oğlum daha yeni girdim. 12 tane var ben.
Kanka ben oradan atlarsam ölürüm.
Ha bak şurada.
Yemeğim var. Yemeğin var değil mi?
Al tut.
At. Kaç tane var? Köy bulmadınız mı? Sıçıyor mu kanka?
Onları yedik. Onları <laughs> yedik.
Ağzımı açtım. At ufak tefeğini.
Oğlum bir build'ler yapmışız görmen lazım Mert.
Son bir ekmek.
Dur dur geleceğim. Ben size bu it nasıl yapılır göstereceğim.
Göz cevi yapmışım var ya. Üf.
Oğlum normal oynasak benim dünyamda oynasaydık ya.
Ya başlarım senin dünyana, sus.
Ha, çok güzel dünyam yok mu ama ya? Gerçeği söyle.
Kesinlikle G moddan. Neredesin?
Oğlum lag kayıtlarını gösterirdim.
Beni al.
Arkana bak. Arkana bak. Arkaya gel. Gel öyle. Aferin evladım. Mal ya. Oğlum Valorant'a girdim bugün ilk defa.
Defa.
Benim premium zamanım geçmiş. Siz devam edin.
Oha.
Aynı süreç neyse.
Bekir. Bekir.
Mert. Artık güzel.
Bekir.
Zerre umurumda değil o.
O elmas kırılırsa senin...
Aldım ben, aldım.
Ha.
<laughs> Bana vurma.
Hadi sen ne yaptın lan Salih?
Kayboldum.
Kömürün var mı? Fırın yapalım buraya biraz.
Envanter koruma yok dedin. Sende var mı kömür?
Yok.
Envanterine bak.
Dur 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 dur.
Adamın envanteri de aklımda ya.
Şey at buraya. Şey at. Adı neydi? Chest.
Sende. O da sende.
Chest. Hayır oğlum, onu ben almadım.
Chest mi? Al.
Chest. At her şeyini.
Çürük et yiyelim. Oh, korktum lan. Dikkat et Bekir buraya.
Kanka sen burada ölürsen ben imkanı yok, ben buradan çıkamam.
Ya çıkarsın. İlk önce sen öleceksin zaten. O elması sana bırakmayacağım.
Oğlum bunu...
Kazara falan baltayla kritik atarım.
Yapacak hiçbir şey yok mu? Alo.
Oğlum gelirken yemek alsaydım ya. Biraz hayvan kesseydim. Yemek kalmadı.
Vallahi ben sana güvendim kanka.
Oğlum 9 tane ekmek attım.
Lan. Hayır ya.
9 tane ekmek ne diyecek oğlum? Karbonhidrat bu ya.
Valla sen de Minecraft'a güvenen puh, onun var ya. Tamam, Nether'a gidebiliriz. Biraz set.
Boş yapma. Oğlum bu ne?
Oyunu bitirelim, şey yapalım. Elitralarla gezeriz, hızlı gelişiriz.
Mert.
Hı.
Kaç saattir oynuyoruz. Kimse ben haricinde Nether'a gitmeyi düşünmedi. Bir sus.
Bana ne oğlum, ben oyunu bitirmeye oynayacağım.
Zevkini çıkarta çıkarta oyna.
<laughs> Tamam, 10 dakika sonra buraya nasıl geldik? Oğlum siz fazla yavaş oynuyorsunuz ya. Cidden gözünü seveyim.
Oğlum gerek yok oğlum yavaş yavaş sen gel bizim bu itleri bir gör anlayacağım.
Yapacağım. Ben bu videonun kralını yapacağım birazdan sana.
Aman Allah'ım.
Ama elmas bir şeyler lazım.
More 3.
Tümöre hiç otistik ev. Sizin bu itleri görmek istemiyorum kanka.
Niye 3?
Yok lan o kadar kötü değildi oğlum ya. Değil mi?
Yok.
Yok ya.
Güvenmiyorum. Ben
Bir an kör oldum
Yok
Bekir'i hiç
böyle.
oğlum ne kötüsü.
görmek istemiyorum. Bekir chest'li yatak devam mı?
Ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Geber. Arkandan creeper geliyor.
Farkındayım.
Gelmiyor artık. Demirimi geri ver. Demirimi geri ver.
Sıkımı geri ver. Bir tane elmasım var. Elmas kürek yapayım mı?
Hayır hayır, şey yapacağız. Bende şey var. Ne lan bu? Lapis var.
Oğlum çürük etleri ver.
Büyü basarız.
Açayım mı?
Bu kadar mı lan? Oha, 50 tane demir varmış.
Yemek yok oğlum.
Tamam, biz set çekiyoruz. Bir tane daha şey yapsana.
Ne yapayım?
Fırın. 2 tane yap hatta. Hızlı bitirelim.
Tamam yok. Kömürüm varsa kömür at şuna.
Attım. Biraz daha derine gidelim. Elmas bakalım, oradan Nether'a gidelim.
Bence bir yukarı çıkalım. Yemek alıp gelelim.
Yemek tamam, senin oradan çıkarırız o zaman.
Çünkü şu an yemek sıkıntımız var. Her an yaratabilir.
Yok, aslında Nether'dan da buluruz yemeği. Yemek o kadar önemli değil. XP'yi alıyorsan büyü basacaksın kanka.
6 seviyem var.
Tamam, bende de 5. Kaç defa öldüm? Hardcore açsaydınız ya oğlum ya. Oha, demir taş balta yatmış. Sen kendini niye set çekiyorsun oğlum? Köpek.
Ha vurma. Kan yok.
Sömürmüş ya.
Kanka şurada su var. Şuradan yukarı çıkarsak direkt denizden yukarı çıkabiliriz.
Aldım aldım. Bende de su var.
Hayır lan o anlamda demiyorum.
Takımı çek. Takım kravat. Bilmiyorum.
Sakın.
Sen niye benimle gelin koçum? Oğlum çek git lan köpek. Sömürdün. <laughs> Bir şey bırakaydım, bot yapaydım.
O şekilde gelirsen normal değil mi?
Seni öldürürüm buradan bak. <laughs> Çıkmadan katlederim seni. Köpek ya kendisi çekti.
Demir var. Kömür yok.
Kömürü ne yapacaksın oğlum? Demir daha önemli. Bir şey patladı.
Biliyorum biliyorum. Bilerek patladı.
Patlıyor musun Bekir?
Şecadet.
Oha benim skin çok güzel. Oğlum ben bu stajda tasarlamıştım ya.
Parladığı şey simsiyah.
Simsiyah mı? Sende nasıl görünüyor benimki? Simsiyah değil lan. Yüzümde çizgiler falan var.
Kapkaranlık görün.
Ha, parlaklığı arttır o zaman. Bana ne ya? Ya bunları sonra eritiriz ya. Şu an zaman yok. Bekir peek at çabuk.
Diyorsun oğlum. Ne yapayım?
Bombayı kur. Spike'ı kır, Spike'ı. Can versene.
Oğlum.
Geç ultisi at bana. Öldüm.
Kaan neredesin lan?
Oğlum ben açlıktan
Oha adam ne? Koşmasana salak o zaman. Ben şunları çıkalım. Base'e gidelim. Ben bir yatak matak bir şey koyacağım. Sonra Nether'e kaçalım.
Getirek kaçalım bir şey buldum. Adı neydi? Köprülü möprülü şey vardı ya.
Oha oğlum çok farklı lan. Köprülü.
Oha siyah koyun.
Breeze mi? Ya Breeze diyorum ya.
Blaze şeyleri var ya aynen Blaze şeyleri var ya orayı buldum. Ha benim
Tamam dön dön gidelim. 27 tane demir var. Yeter bize.
27 tane yetmez ya. Biraz daha alaydık.
Yeter yeter. Nether'a gidince Nether'ın kalesinden de alırız. Altın alsana şu altını. Trade atarız.
Evde var biraz.
Özlemişim ya.
Nereden gitti?
Gel gel arkandayım koş. Ay.
Oğlum boşla.
Çok korktum. Geçerken alalım şunları. Oğlum çok demir var lan.
Al.
Kanka birisi benim demirime çökerse bu SMG'de hayatına kıyarım o adamı. Bir sana doğru bir şey geliyor. Peki neredesin kanka?
Birazdan koşma eylemini bırakacağım. Kanka
O nara geçtin lan. Arkaya bakıyorum hala. Creeper'a mı patladı acaba?
Kanka iskelet var, buradan çıkalım. Gel.
Hayır.
Gel gel çabuk ol. Sen çık. Önden çık, ben seni koruyacağım. Arkaya pikleyen var, pikleyen var, arka gelen var. Koş.
Ya.
Gel gel buradan.
Diyemiyorum ki.
Yürüyeme, boş ver. Daha yukarı çıkan var mı? Yok. Kaçıncı katmandayız? Gel gel oğlum.
Aa, Creeper var. Hayır, evimi yok etme. O elmas.
Mert, Mert. Mert.
Biliyorum biliyorum. Demir aldım.
Ulan buradan daha gidilmiyormuş. Buradan yukarı kassak
Tamam, kas kas. Kas çıkarız. Kas çıkarız.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır.
Lan bu ne?
Sana doğru getiriyorum Creeper'ı.
deniz var.
Hayır.
Bekle.
Ben orada değilim.
Kanka kapı yok mu? Kapı yok, doğru.
Gel gel gel. Direkt yukarı gel.
Çık çık, çıkabiliyor muyum?
Direkt yukarı gel. Direkt yukarı gel. Bizim ev nerede?
Oha, burası direkt iniyormuş.
Bizim ev nerede şimdi? F3 bas.
Kanka yıldırım çarpacak. Şu an bir canlı yıldırım çarpacak.
Gel benimle.
Yıldırım çarpıyor mu lan oyunda?
Gel şuradan.
Evet.
Oradan oradan.
Koş. Koş koş koş.
Vurma vurma. Şuradan.
Kaç canın var? Kaç canın var?
Şuradan. 4.
İskelet var.
<gasps>
Sorry. Senin itemleri alacağım, dur.
Noel Baba elmaslar elmasımı aldı. İlk elması aldı.
Yarım can.
Geliyorum sana doğru bu arada.
<laughs> Yarım can.
Hayır. Lan. Ölmek yok.
Mert'e gelirken bir daha ölüyordum. Bu ne oğlum?
Kanka konum versenize.
Kanka konum veriyorum. Eksi 62 101.
Dur bekle. Kendimi güvenceye alayım. Eksi 62. Oğlum siz bayağı gitmişsiniz ya. Bu taraftan. Bu taraftan.
Geliyor mu lan Mert?
Geliyorum yavaş yavaş ölmeden. Yarım kalple.
Koordinat ver, sana doğru geleyim.
Üf. Yıldırım çarpacak.
Hayır sende siyah odun var mı? Salih siyah odun var mı sende?
Onu arıyorum oğlum kaç saattir.
Oğlum çok boktan bir yere yerleşmediniz inşallah ya.
Harbi bulamadın mı hala?
Yok.
Aa, ismini görüyorum birinin.
Kayboldum.
Bu ne lan?
Şöyle bir boya yapmıyor muyuz?
Oha, güzel yapmışsınız bak, güzel. Tam istediğim biyom. Bu kimin evi? Oğlum. Oğlum.
Neredesin lan?
Geldim geldim. Kimi dışladınız lan? Bekir'i mi dışladınız?
Yo, benim evim yer aşağı tarafa doğru.
Hayır Salih orada dışarıda yapmak istedi. Ne yapıyorsun lan?
Kan yarım kalbim var, dokunma. İyi seni sormalı.
Ne yapıyorsun lan?
Gel şu beyaza spawn point al.
Yo, ben siyahları sevmiyorum. Geliyorum.
Eşyaları atsana. Beyaza şey, eşyaları atsana.